Herkese AyDuygu'nun Mutfağı kanalından merhaba arkadaşlar. Soğan severler için çok güzel bir tarifle geldim. Dilerseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Soğan kızartması yapıyoruz arkadaşlar. Ailece soğanı çok seviyoruz. Püf noktalarıyla birlikte çok pratik bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Kabımda 4 orta boy jülyen kesilmiş soğanım var. Buradaki en önemli püf noktamız ince kesmeye çalışacağız. Mümkün olduğu kadar ince keselim. Tuzlu suda beklettim ve güzelce bir sıkıp hazırladım. Yakından da göstermek istiyorum. Mümkün olduğu kadar ince kesmeye çalışalım. Soğanlarımızı içine atacağımız bir karışım hazırlayacağız. Hemen karıştırma kabımızın içine birebir ölçülerim ve püf noktalarım, tekrar söylüyorum, her videomda açıklama kısmında yer alıyor, hatırlatmak isterim. Bir şişe soda, bu sodanın da soğuk olması çok önemli. Bir adet yumurta, tuz ve baharatlarımı atacağım. Buna istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Önce güzel bir çırpacağım. Hemen o işlemi yapayım. Kıvamlı bir karışım hazırlayacağım arkadaşlar. Azar azar unumu ekliyorum. Ardından da kabartma tozumu da ilave edeceğim. Unumu biraz ilave ettim. Şimdi kabartma tozunu da ilave edebilirim. Her zaman kabartma tozunu unla birlikte ilave ediyorum. Daha çok da keklerimle birlikte bu işlemi yapıyorum. Biraz unumu ekledikten sonra ilave ediyorum. Kıvamım hazır. Göstermek istiyorum böyle. Eğer çok kıvamlıysa yaptığınız karışım sütle de biraz açabilirsiniz. Şimdi ben soğanlarımı karışımıma ilave edip karıştıracağım hemen. Hemen tavama yağımı aldım. Kızmasını bekliyorum. Kaşık yardımıyla porsiyonlarımı ayarlayıp kızgın yağda istediğim porsiyonlarda soğanlarımı kızartmaya başlayacağım.
Yağım kızdı. Hemen kızartmaya başlayalım. Soğan kızartmalarım masama gitmek için hazır. Dilerseniz fast food, dilerseniz ana yemeklerinizin yanında çok yakışacağını düşünüyorum. Tarifi umarım dener ve beğenirsiniz. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.